İskele'de oturuyordum ben. Mağusa'da doğdum. 74'te ailem Larnaka'da görev yapıyordu. 74 sonrası İskele'ye yerleştik. Orada büyüdüm. Bazı şeyleri biraz fazla sevip biraz fazla yediğim için sonradan hiç görmek istemediğim falan da olmuştur. Örneğin işte karpuz o kadar çok yerdim ki sonra yıllarca karpuz görmek <laughs> istemedim. Voltron, He-Man, Şirinler, Tom and Jerry. Karar vermek zorunda mıyım? <laughs> Bob Dylan olsun. Çok film izleyen ve oyuncuları da çok tanıyan biri değilim ama Mel Gibson hoşuma giden bir oyuncu. Gayet iyi bir oyuncu. O oynarsa güzel olur herhalde. <laughs> Yani 1 milyon dolara birçok şey yapılabilir. Bu programı sunmakla kimse ölmez. <laughs> Sunarım herhalde. <laughs> Nike'ın You Can Do It miydi neydi? <laughs> Ya müzikle ilgili olsun. Stéphane Grappelli hayata geri dönseydi, onu canlı dinleme fırsatım olsaydı, tanışıp işte biraz tekniklerinden, keman tekniklerinden kapma fırsatım olsaydı güzel olurdu. Stéphane Grappelli. <laughs> Önyargılı olmamak lazım. İnsanları değiştirmeye çalışmamak lazım. Psikolojisine olumsuz etki yaparsınız, sizi sevmemesini sağlarsınız. Sabırlı olmak lazım. Bir konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız hemen 3 günde olmaz. İnsanlara pozitif, olumlu yaklaşmak lazım.